Arkadaşlar.
Oyun mu oynuyorsun sen Kuzey? Parkurlarını mı kurdun? Göremiyoruz. Çekil bakalım sürpriz neymiş? Sürpriz. Uzun tırımızı açtık. Bunlar ne yapacaklar bu arabalar? Ne yapacağız onlarla? Parkurlara park edeceğiz değil mi oğlum? Ama uzun tırımıza dizmemiz gerekiyor. Yollarda o getirecek parka.
Ha, kendileri gidebilirler.
Kendileri arabalar gidemezler. Şimdi tırımıza arabalarımızı dizeceğiz.
Niye kendileri gidemezler?
Düşeceksin, orada ne işin var?
Niye kendileri?
Hadi gel. Bak, Batman tırın burada. Kamyonun burada. Kocaman kamyonun, bu tırların ve en uzun tırımız da burada. Onu tamir etmemiz lazım değil mi oğlum? Dorsesi kopmuş onun.
Bakın göstereyim mi?
Baksana, bakın, evet. Dorsesi koptu. Hadi alıyoruz. Arabalarımızı arıyor, alıyoruz Kuzey. Heh, burada da kaza yaptın sen ama. <laughs> Daha tamir etmeden kaza oldu. Hadi kam- kamyondan alalım arabaları. Dizelim. Ş- dur bak şöyle yapalım, gel.
Biri bunları bu getirecek.
Ha şey, Batman arabalarını Batman arabası tırımı getirecek. Tamam, hadi şu tırını alalım, şöyle geri bakalım. Şöyle gidiyor mu? Gitsin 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 gitsin. Evet, dizelim. Dizelim, yola çıkmaya hazırlansınlar. Bakar mısınız, buradaki arabalarımız dolu. Hepsi park alanına gidecek değil mi Kuzey?
Görüşürüz.
Ha, sen mi alacaksın? Dur ben şöyle geçeyim. Hepsi park alanına hazırlansın. Ne oluyor? <laughs> Ne oldu?
Annem bana bunun yenisini aldı.
Bakayım. Evet, yenisini aldık. Çok güzel. Diziyor musun? Hazırlıyor musun arabalarını?
Var mı düştü?
Buradan başlasaydık ya.
Nerede?
Şuradan başlasaydık ya, gri yere de koyalım. Oradan hazırla bakalım.
Bu sığmıyor.
O sığmıyor mu? Bir deneseydik. Belki sığardı. O zaman onu nereye koyalım Kuzey, biliyor musun? Batman tırına. Batman tırını bir göster.
Bir gösterir misin? Sığmıyor.
Evet, o sığmıyor. Birazcık da olsa sığıyor ama.
Bir şey.
Batman tırına koy. Bak, Batman arabaların yanına olabilir. Evet, küçücük de bir arabamız oldu. Batman arabaların içinde. Dizelim hadi. Gelin bakalım arabalar, sıraya gidin. Siz otoparka gideceksiniz. Satışa çıkacaksınız otoparkta. Değil mi Kuzey?
Satışa mı?
Evet, bunlar sıfır arabalar.
Bunlar
Satış için otoparka gidiyorlar. Ben en sevdiğimi senden satın alacağım. Bakın şöyle girdiler buraya da. Aa, bu neydi, bu neydi? Şimşek McQueen.
evet.
Sıraya dizilsin. Öbür Şimşek McQueen de geldi. Başka hangi arabaların var? Getir hepsini dizelim.
Bu içinde
Bunun içindekiler bitti. Sen kamyon hemen kenara geçebilirsin. Kenara alalım seni şöyle. Şuraya park et. Yeni arabalarımız gelsin. Hepsi dizilmeye başladı. <laughs> Koy bakalım. O ne?
eski araba.
Evet, eski arabamız. Ama çok sağlam olduğu için, hiçbir şey olmadığı için onunla oynamaya devam ediyoruz. Aslında biz bütün oyuncaklarımızla oynuyoruz değil mi Kuzey?
Evet.
Hiç kırmıyoruz. Zarar vermiyoruz. Bütün oyuncaklarımızla hala oynuyoruz.
Ama buraya fazla sığmayacak.
Sığar sığar.
Kapanınca hepsi şey olabilir.
Ama kapatmayacağız ki. Nasıl kapatacağız arabaları doldurup? Hiçbirisini kapatmayacağız. Olduğu kadar dolduracağız. Sığdığı kadar. Sonra
Çocuklar siz bu hatırlıyor musunuz?
sonra otoparka. Bence hatırlıyorlar. Daha önce de göstermiştik tırımızı.
Evet.
Bu tırımızı daha önce de göstermiştik. Kesin hatırlıyorlardır. Ne kadar kaldı içinde? Oo, daha çok arabamız var.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Daha var var. on tane falan var.
Sayılacak kadar.
on on beş tane var. Getir hepsini. Kuzey yine horozumuzun çenesi düştü. <laughs> Susmuyor yine. Ürü, ürü.
Aşağıda.
Değil mi? Her videoda ötüyor kesin.
Evet.
Arabalar aşağı mı iniyor önce? Bunu da yeni almıştı Kuzey. <laughs> Evet. Ben şunu koyabilir miyim? Şunu koymak istedim, yeni arabayı. Ben dizeyim dedim. Arabalar çok güzel dizilmiş Kuzey.
Aa, bakın.
Bayıldım.
Burada kaldı.
Ah! Tekerleğin arasında kaldı araba. Daha yola çıkmadan kazaya uğradı. Tekerlekten mi gidiyor? O nasıl bir arabaymış öyle?
İndi aşağı.
Nasıl gidebildi o oradan?
Bakın.
Evet, arabalarımız.
Bu da
Bakayım o gidebiliyor mu? Bunlar ne kadar saçma yollardan gidiyorlar Kuzey. Kamyon tekerleğinden niye gidiyorlar?
orada koca yol var uzun.
Değil mi? Onlar oradan gidiyor. Yaramaz arabalar. Hadi arabalarımız dizilsin. Çok az zamanımız kaldı.
Başka var mı? Hepsi bitti.
Hepsi bitti mi bakalım kamyonun içine?
Evet.
Evet, bütün arabalarımızı bitirdik.
Bu sığmıyor. Batman.
Biti ha, o Batman'e mi? O zaman Batman'in alt, arkasına, ha, altına koyalım. Onu biraz havaya kaldır. Aa, bütün arabaların devrildi.
Bir şey olmaz.
Arabaların devrildi Kuzey.
Hangisiydi?
Sığmıyordu bak şu. Şu önündeki. O sığmıyor.
Bu mu?
Yok yok, o sığıyor. Bu sığmıyordu oğlum. Genişlerden o. Bak sığmıyor dedim. Evet, aşağıya koy. Bunu da aşağıya koy. Koy bunu da Batman arabasında gelsin onlar. Evet. O sığıyor, sığıyor. Oraya mı koymak istedin?
Gelmez.
Baksana o sığıyor. İnce bir araba ya.
Bunu da tamir edeceğiz. Şöyle koyalım. Bu Batman'in offroad arabalarını da koyalım. O da sığıyor oğlum. Hadi buraya koy. Bak birazcık çekiyorum, kamyonun altından çıksın. Düdüt.
Yeter tamam yeter.
Evet, park ettik. Buyurun Kuzey Bey, arabalarınızı dizebilirsiniz. Arabalarınız, tırınız dolmaya başladı.
Oo, daha burada var.
Daha var mı?
Evet.
Evet, dizmeye devam. Otoparka gidecekler. Vaktiniz doluyor Kuzey Bey. Hemen doldurun. <laughs> Seni bekliyor işçiler. Araba satışı olacak daha. Ben de en sevdiğim arabayı satın alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bana satar mısın arabanı?
Sen bir. Sen bir.
O sığmıyor mu? Şuradan yandan soksan. Öbür yandan. Aa, oradan sığdı, bence koyabilirsin. Ha, öne koy.
Ben de şey yapayım.
Evet, öne koy. Doğru. Harika oldu. Hadi başlıyor muyuz yola çıkmaya?
Önce hangisi?
Dur bak. Aa, burada ne olmuş? Üst üste çıkmışlar.
En fazla giremem mi?
Dur, fazla itmişsin. Heh. Evet, arabalarımız hazır çocuklar. Şimdi garaja yola çıkıyoruz. Şoförümüz de Kuzey Bey. Dur bakalım. Başlıyor musun Kuzey? Bu kadar uzun bir araba nasıl gelecek bakalım. Yolumuz çok kısa ama. Çok uzun bir yolumuz yok. Gelebilirsin. Başlasın. Düdüt. Düdüt. Kocaman tır geçiyor. Yolları açın. Arabalarına dikkat et. Yola gel, yola bak. Yoldan çıkıyorsun. Yol burada. Parkurlar burada Kuzey. Parkurdan geçmelisin. Kuzey, yol burada.
E, geçmez ki.
Bence geçer. Biraz geri alıp dener misin? Bak parkurlar burada, gel.
Hı.
Geçtiği kadar. Kocaman tırımız parkurdan geçiyor. Bakalım geçebilecek mi? İşte geçti oğlum.
Aa.
Aa, ne oldu?
Şey, şunlardan geçemez ki, bozar.
Bir deneyelim. Evet, tırımız gelsin. Düdüt düdüt, çok dolu bu tır, yollardan çekilin. <laughs> Aa, takıldı işte. Biraz kaldırabilirsin. Arkasında yerleri var ya, takılıyor. Acaba takılan yeri neresi? Kuzey, orayı kaldır. Oo, ne uzun tır.
Hı?
Bak şurası takıldı. Arkada parkurda takılmış oğlum. Bak bak şurada. Yolun sonuna bak. Şu yolun sonuna bak. Bak yolun sonuna. Şuradan takılmış.
Bakayım.
Bak ben sana göstereyim. Çok geriye gitmene gerek yok. İşte bakın burası yola takılmış. Heh, arabaları bozuyorum. Eyvah, Kuzey bana kızacak. Bak buradan takılıyor anneciğim.
Hı.
Tamam mı? Ben biraz süreyim, sen orayı kurtar yoldan. Yol çok bozukmuş. Gidemiyor bu tır. Kocaman tırımız geliyor.
Onları biraz daha şey.
Yine takıldık. Yine takıldık.
Bakayım.
Şoför bey. Geldik düdüt düdüt düdüt. Artık park ediyoruz. Ve park ettik Kuzey, geldik. Bak otoparkımızı işte, Kuzey'in otoparkı.
E bu arabalar Nereden gidecek peki?
Şimdi Şimdi bu arabaları sen alıp otoparka dizeceksin. Tamam mı?
Ama bu tırı buradan çekmemiz gerek.
Hayır hayır, gerek yok. Orası yol. Şuraya dizebiliriz sadece. Ben de yardım edeyim mi sana? Ben de dizeyim. Hemen.
Hayır değil mi?
Hemen de dizmek istiyorum.
Hı.
Neden? Düdüt düdüt düdüt.
Tamam.
<laughs> Düdüt düdüt. İşte ben bir arabayı koydum. Sen de mi koyuyorsun şimdi? Ah, yol bozulmuş. Bu arabalar buradan geçmez. Bu arabalar spor arabalar.
Geç.
Evet, hallettik. Düdüt düdüt düdüt. Yeni arabalar Kuzey'in parkuruna park etsin. Evet, otoparkımıza bu arabamız da geldi. Acaba bütün arabalarımız sığacak mı Kuzey?
Bence sığmayacak.
Sığmayacak mı?
Çünkü çok var.
Hemen bir bakalım. Sığdığı kadar yollara da sığdırırız. O bir minibüs.
E, yola sığsa
Yola, her yere. Burası nasıl olsa Kuzey'in parkuru ve Kuzey'in otoyolu. Her yere koyabiliriz. Ben de içinden en sevdiğimi alacağım. Tamam mı? Anlaştık mı?
tamam.
Verecek misin bana?
Güzel.
Hediye mi edeceksin, satacak mısın?
Satacağım.
Bak, insan annesine hediye etmez mi ya? <laughs> Bir hediye eder insan annesine bir tane arabacık.
Ne edeceğim?
Ne olmuş ki? Evet. Aa, onları buraya sürmen lazım Kuzey. Hepsi geride kaldı.
Zıp.
Neden zıplıyor bu araba? Hepsi geride kaldı oğlum. Park etmeler başladı.
Gelecek.
Aa, Batman arabasını getirmedik.
Gelecek. Bu gitsin, o, o gelecek.
Tamam o zaman hadi hemen alalım onları. Hemen koyalım. Hı, aferin. Arabalar gelin şöyle. Sizi otoparka koyuyoruz. Artık otopark zamanı. Daha Batman arabamız gelecek. Tır gidecek mi Kuzey? O zaman tırımızı katlayıp götürelim, tamam mı?
Ben
Çok yer kaplamasın yollarda.
belki gelir.
Batman, Batman'in tırı mı geliyor? İşte sırada Batman tırımız. Bu arabalar bu otoparka nasıl sığacak bakalım. Gelsin. Sıraya mı giriyor o da? Eyvah. Çok çabuk boşaltmamız lazım.
Hayır, fazla acele etme.
Fazla acele etmeyelim mi?
Daha bunun yeri var.
Hmm, tamam. Bak buraya diziyoruz. Benim istediğim bir araba var. Ben onu senden satın alacağım. İşte tırımız boşaldı.
Bir tane daha kaldı.
Hani nerede?
O
Aa, seni unutmuşuz burada. Sen tırını toplayabilir misin oğlum? Ben bilmiyorum. Evet, çok harika. Tırımız da toplanıyor. Bu tırımız boşaltıldı. Şimdi gitsin. Bir yandan bakabilir miyim? Oh, kaç katlı tır. Tır, görüşürüz. Hoppa, kaza yapacaktı az daha. Hadi Batman gelsin. Batman, seni bekliyoruz. Arabaları getir. Aa, kamyon da sıraya girdi. Ne oluyor böyle? Niye bu kadar trafik oluyor ki?
Neden bunlar sıraya girdi acaba?
Ay bekle bak.
Bekliyorlar mı?
Dur önde.
Batman, trafik oldu senin yüzünden. Hadi gaza bas bakalım. Düdüt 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 düdüt.
Ay yol bozulmuş.
Hemen yolu düzeltelim. Yol bozuksa arabalar geçemez. İşte Batman'imiz de geliyor. Onu da boşalt. Aa, Batman çok güzel sığdı Kuzey. Boşaltıyor muyuz?
Dur biraz geri gel.
Batman arabasını biraz geri Batman. Çok yaklaştın. Önce offroad arabaları gelsin. Ne dersin? Offroad arabaları gelsin şuraya.
Ama aşağıdakiler gelmiş çünkü önce şuraya indireceğiz.
Ha. Tamam, aşağıdakiler gelsin. Hoppala. Ne oldu? Geri geri mi düşüyorlar? Aa, harikaymış Kuzey. Gel bakalım Batman'in offroad arabaları. Sizi de buraya park edebiliriz. Ah, araba gitti. Bu araba gitti. Gelmek istemiyormuş buraya. Onu da buraya park edelim. Sen de buraya park edil.
Ay şurada daha şey var.
Ne var, yer mi? Küçük arabaları koyacağız işte, o yüzden ayarladım burayı.
Böyle.
Hı, tamam, böyle yaptım. Küçük arabalar gelsin. Şunu ben alabilir miyim?
Aa,
Bunu ben buraya park etmek istedim. Tam da yeri hazır. İşte bir sürü otoparkımız. Otopark doldu. Şu arabayı da. Şun, aa yok. Şunları şöyle yapalım. Hazır mı? Oo, Kuzey'in parkurunun üstüne çıktılar. Başka var mı?
var. Bir tane var.
Bir tane kaldı. Arabalarımız artık parkurumuzda. Hazır.
Dur şöyle yapayım.
Dur, <laughs> çıkartamadık. Öyle olabilir. Burayı da tamir edeceğiz sonra, değil mi Kuzey? Dorsesi kırıldı. Evet, benim en sevdiğim araba var. Ben onu senden satın alacağım.
Bunu mu?
Hayır, o değil. Göstereceğim birazdan. Çocuklar, sizce hangisi olabilir?
Böyle.
Benim en sevdiğim araba.
Anne daha söyleme.
Söylemeyeyim mi? Söylüyorum.
Bu gidince.
Benim. Tamam. Hadi Batman, görüşürüz. Arabanı boşalttın. Dorseni dikkat et, düşüyor dorsen Batman. Oldu mu?
Bu şey şöyle olmuş.
Kaldırmasan da olur bence. Bakar mısınız nasıl bozuldu? Biz oraya bir şeyler uyduracağız değil mi Kuzey? Oldu, hadi Batman gitsin. Ben arabamı seçiyorum. Kuzey de bana o arabayı hediye edecek.
Bekle.
Değil mi oğlum? on numara Kuzey. Galatasaraylı on numara Kuzey. <laughs> Gel bakalım. Arabamı seçiyorum. Getir arabamı o kamyona koyayım da götüreyim.
Ay, kendi gidecek.
Tamam mı? Tamam. Arabam mı kendi gidecek? Hmm. O zaman bu yoldan iteceğim onu. En sevdiğim işte mor yarış arabası. Ben bunu istiyorum Kuzey.
Hı. Bak.
Olabilir mi?
Ben iteceğim onu, bekle.
Evet.
<laughs> Sen mi iteceksin?
Yol kapalı.
Ama yoldan çıkmadan, tamam mı?
Polis arabası geliyor.
Hazır mısın? İtiyorum.
Polis arabası geliyor.
Bir. Polis arabası geliyor. Eyvah, yarışa başla. Eyvah. Bir. İki. Polis bey çekilir misiniz? Yarış yapacağız. Bir, iki, üç. Ah, yoldan çıktı Kuzey benim arabam.
Bekle.
Sen it bakalım çıkacak mı? Sen it bakalım. Düdüt gitti. <laughs> Nereye gidiyor? Oradan buraya mı gelecek?
Başka bir yok.
Nereye gidiyor? Hep yollardan çıktı. Arabalar, siz sakın yarış yapmayın, tamam mı? Yarış yapmak güzel bir şey değil. Kamyon gelsin. Kamyon, bu yollar sana çok ince. Kamyon gelsin buraya park etsin. Küçük kamyonumuz. Şu büyük kamyonun çocuğu. <laughs> Öyle mi Kuzey?
Evet.
Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyoruz. Biz oynamaya devam edelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Değil mi oğluşum? Hoşça kalın.